Değerli dostlar, herkese tekrar merhabalar. Ekranımızda standart yasal uyarımız. Kesinlikle burada herhangi bir alım satım tavsiyesi yapılmamaktadır. Tamamen teknik analiz içerikli olup destekler, dirençler varsa formasyonlar eşliğinde sizlere sunum yapmaktayız. Umarım faydalı bulmaktasınızdır. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin değerli dostlar. Evet, bu videomuzda sizlerle ons altının teknik analizine bakmış olacağız. Bakalım ons altında tablo ne şekilde değerli dostlar. Evet, şimdi yasal uyarımızı bir kenara kaldıralım ve şöyle ons altına bir bakalım değerli dostlar. Evet, tekrar aylık, haftalık, günlük, 4 saatlik, 1 saatlik farklı periyotlarda sizlerle altın teknik çalışmasını buluşturmuş olacağız. Aylık grafiğine baktığımız zaman o her zaman söylediğim bir tablo söz konusu. Aylıkta değerli dostlar bizler için 1825 bandı önemli bir destek noktası. Daha önce direnç noktası olarak çalışan 1825 şimdi bizim için bir destek vazifesi görmekte değerli dostlar. Ben ons altındaki teknik anlamdaki grafiğimi daha önce defalarca sizlerle buluşturdum. Tekrar çiziyorum değerli dostlar. Orta ve uzun vadeli teknik hedefi, bakın şu şekilde baktığımız zaman ortalama 2600 dolarlardan geçtiğini söylemiştik daha önce. Evet, ons altının teknik hedefi 1825 dolar altında aylıkta kapanışlar gelmediği müddetçe teknik olarak yönünün 2600 değerinde olduğunu, çanak katlama hedefinin formasyonunun karşılığının 2600 dolar olduğunu sizlere söylemiştik. Biz bu katlamaya değerli dostlar 1825'lerde başlamadık. 1350'lerde, daha sonra 1550'lerde hep bizim bahsettiğimiz çanak oluşumu gerçekleşirse katlama hedefinin 2600 olacağını defalarca sizlere sunduk. Umarım bizi yanıltmaz ve ilerleyen zamanlarda bu dilim, bu çanak oluşumunun katlanma potansiyeli söz konusudur. Tabi buralarda düzeltmeler, yorgunluk, bitkinlik olacaktır değerli dostlar. Yani bunu bir defa kabul edelim. Bizim buradaki ana prensibimiz 1825 dolar bandı altında aylık kapanış gelmediği müddetçe geçerli olan bir formasyondur. Evet, şimdi de haftalık grafiğine bakalım değerli dostlar. Evet, haftalıkta da görüldüğü üzere sert bir düzeltme. Bakınız buradan güç toplayarak tekrar yukarı doğru yönelme potansiyelini haftalıkta da görüyoruz değerli dostlar ki bunu nereden çıkartıyoruz? Hemen haftalık bazlı destek ve dirençlerimizi şöyle koyalım.
Fiyat etiketlerini yine vuralım değerli dostlar. Bakın haftalıkta 2035 dolar üzerinde tekrar aksiyon yukarı yönlü devam edebilir. Aşağıda zaten 1943 şu anki haftalık bazda ama daha önce 1940'ın bizler için destek olacağını anlatmıştık. Bu desteği aldı ve yukarı doğru arkadaşlar bir potansiyel barındırdığını yine söyleyebiliriz haftalık periyotta. Evet, şöyle yine destek çizgisini de dileyen takip edebilir. Bakın bu destek oldukça önemli değerli dostlar. Yine referans alabileceğiniz bir destek çizgisi bakınız. Bu seviyenin altına sarkmalar gelmediğine göre biz mavi çizgi altı kapanışlar görmediğimiz müddetçe tekniğin yukarı doğru olduğunu söyleyebiliriz değerli dostlar. Gelelim şimdi 4 saatlik grafiğine. Grafiğimizi şöyle bir sıfırlayalım, şöyle bir tazeleyelim. Şimdi değerli dostlar, işte işin ilginç yanı 4 saatlik grafikte kopuyor. Bugün sizlere Twitter adresinden de paylaştım 4 saatlik grafiğini. İlginç bir nokta, pullback dediğimiz yükseliş onayını burada görüyoruz değerli dostlar. Evet, ons altında bir pullback hadisesi gerçekleşirse yukarı doğru güzel bir aksiyonla karşı karşıya kalabiliriz. Hemen pullback'lik noktayı çizelim. Yani pullback neydi arkadaşlar? Yükseliş onayı değil mi? Yani önce bir sarkma aşağı doğru, daha sonra bu çizgiden onayını alıp yukarıya doğru yöneliştir pullback. Şimdi burada ons altına baktığımız zaman 4 saatlik grafiğinde bakınız direnç, direnç değerli dostlar, bakınız destek, bakınız ikinci destek, üçüncü destek, bakınız burada kırılım geliyor arkadaşlar yukarıya doğru, bakın dikkat edin. Bir geriye çekilme, burası bir onay hareketi olabilir. Bakın şuraya dikkat edin. Eğer bu bir onay hareketi ise yukarıda bakınız 4 saatlik grafikte 1974'lerin üzerindeki 1 saatlik, hadi bilemediniz 2 saatlik süreç içerisinde 1974 üzerinde bir kapanış gelir ise yukarıya doğru diğer teknik hedefleri artık görüldüğü üzere bakınız 2000'li 2016'lı rakamları telaffuz etmeye başlayabiliriz. Evet, 1974 ons altında 4 saatlik grafikte oldukça önemli bir direnç noktası. Peki aşağıdaki önemli desteğimiz nedir arkadaşlar? Hemen onu da belirtelim şu şekilde.
Evet, 1956 değerli dostlarım, 1956 bir destek, 1974 direnç, bu aralıkta takip edilebilir ons altın. Evet, önemli olan nokta ki şu anda üzerine ara ara gitgeller yaptığımız 1974 üzerinde bize şöyle 4 saatlik kapanış gelecek mi? Bu önemli değerli dostlar. Biraz önce saatlik dedim, kusura bakmayın. 4 saatlik kapanış gerekli 1974 üzerinde. Evet, hep beraber burayı bekleyeceğiz. Bu gecenin ilerleyen saatlerinde 1974'ün üzerine ataklar gelirse altında tekrar 2000'li rakamlar, 2016 akabinde 2068-70'li değerleri telaffuz etmeye başlayabiliriz değerli dostlar. Hemen saatlik grafiğine de gelelim. Niçin saatlikleri belirtiyoruz? Çünkü trade etmek isteyenler söz konusu olabilir. FX piyasalarında biliyorsunuz 5.24 al satlar yapabilmekteyiz. Şimdi burada da görüldüğü üzere hemen şöyle atalım. Kritik bir direnç noktası kendine yaptı değerli dostlar. Bu direnç noktasını geçmekte bakınız zorlaşıyor. Yani 1973'ler üzerindeki 2 saat şöyle bir kapanış görür isek önümüzdeki 2 saatlik süreçte, yani saat 9.30 10.30 bandında 1974'lerin üzerindeki dolu mumlar, kalıcı dolu mumlar bizi yukarı doğru taşıyabilir. Bu kısa periyot içerisinde gidebileceğimiz nokta arkadaşlar şu şekilde katlama hedefini koyduğumuz zaman hemen renk tonunu değiştirerek yukarıya atıyoruz. Yeşil yapalım. Yükselişin ifadesi, temsilcisi yeşili buraya koyalım değerli dostlar. Evet. Bakınız 1973, hatta şöyle 1973 diyelim yine kabaca. 1973-50 bu seviyelerin üzerinde bakınız 1987'lere doğru bir atak gerçekleşebilir değerli dostlar. Aşağıda ise 1958 saatlikteki desteklerimiz değerli dostlar. Evet, ons altındaki durum bu şekilde değerli dostlar. Umarım faydası olmuştur. O günlük kapanışlar bizim için önemli. Bir pullback ise yukarı yönlü hareket hızlanabilir. Ama şuradan saatlikten de bunu biraz daha sezimleyebiliriz. Eğer 1973 üzerinde 1973-50 olur, 74 olur. Bu seviyelerin üzerinde önümüzdeki birkaç saatlik dilimde yukarı yönlü bir hareket oluşur ise 1987'ler test edilebilir ve bizim o günlükteki 4 saatlikteki pullback'te onay almış olacaktır değerli dostlar. Evet, size daha önce de söyledim. Bazı geri sarkmalar bir alım fırsatıdır diye ki burada bakınız buna yine şahit olduk değerli dostlar. Yani kısa trade edenler için diyorum, FX piyasasına bakınız şu kısımlar her zaman bir imkandır değerli dostlar. Bakınız daha önce Direnç vazifesi gören bakınız 3, 4, bakınız burada test edilmiş 5. Bakınız onay hareketini aldığı bölgeye bakın arkadaşlar. İşte şurası FX piyasasında bir alım fırsatıdır. Ve burada ciddi anlamda getiriler söz konusu olabilir FX'te değerli dostlar. Evet, tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diliyorum. Ons altında 4 saatlik grafiğe dikkat edin. Pullback gerçekleşir ise yukarı yönlü ataklar hızlanabilir değerli dostlar. Aylık periyottaki teknik hedefimiz halen o destek seviyesinin altında kapanış gelmediği müddetçe de geçerliliğini koruyacaktır değerli dostlar. Evet. Şimdilik altınla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Tabi yeri gelmişken hemen şu 4 saatliği açalım. Şimdi değerli dostlar, daha önce sizlere ons altında obo formasyonunu göstermiştik. Bakınız o gün bugündür altın tıkır tıkır ne yapıyor arkadaşlar? Düşmeye devam ediyor. Hemen şöyle yapalım. Evet, şöyle saatlik grafik üzerinden göstermiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet değerli dostlar, bakın saatlik grafikte formasyonun gerçekleştiği bölge. Bakınız. Sol omuz, baş, sağ omuz ve işte bizde teknik anlamdaki obo formasyonu. Evet, her şeyin başladığı nokta işte bu zaman dilimi ve burada kopuş gerçekleşti değerli dostlar. Evet, 8. ayın 7'sinde bakınız kopmanın başladığı nokta 2052 dolarlardan obo formasyonuyla sert bir düşüşü görmüş olduk değerli dostlar. Onun için tepelerde obo, diplerde tobo mutlaka iyi takip edeceğimiz formasyonlar olmalı. Biz bunu 4 saatlikte yakalayamayabiliriz ama saatliklerde yakaladığımız zaman zaten affetmeyin değerli dostlar. Bugün yine BIST 100'de de bir oboya doğru gidiyoruz diye Twitter'da da paylaştım. Yani durum ortada. Dikkatli olmak gerekli. Oboları gördüğünüz zaman, omuz, baş, omuz formasyonu gördüğünüz zaman oradan kendinizi bir tahliye etmeye başlayın değerli dostlar. Güvenli bir bölgeye çekin. Yani bunun anlamı nedir? Her zaman yatırımda değil, nakitte olmanız gerektiği zamandır. Obo formasyonun gerçekleştiği zaman. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Umarım ons altın noktasında sizlere yardımımız olmuştur. Bir sonraki videomuzda da BIST 100 teknik analiziyle karşı karşıya kalacaksınız. Kısa bir video olacak. Umarım bu da faydalı olur. Geçmişteki önemli durak noktaları, kalkış noktaları nelerdir? Olası ihtimaller son durumda saatlik grafik üzerinde de bakacağız nelerdir? Sizlere değerlendireceğiz. Bir sonraki videoda da yine görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın değerli dostlar.